Arkadaşlar, karışık soru çözümlerimize devam ediyoruz. Tekrar amaçlı özellikle. Yer şekilleri konumuz 3. testimiz. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisinin oluşumunda dış kuvvetlerin etkisi yoktur? Şimdi iç kuvvet ve dış kuvvet olarak iki şekilde inceliyoruz. İç kuvvetlerde deprem, orojenez, epirojenez, volkanizmayı dikkate alıyoruz. Dış kuvvetlerde ise akarsu, dalga ve akıntılar. Bunun yanında baktığımızda yeraltı suları, yine buzullar, rüzgarlar gibi özellikler dikkate alınabiliyor. Antalya'da falezlerin oluşması dalgaların aşındırması sonucu kıyıda oluşmuş diklikler ki dalga aşındırması dış kuvvet. Büyükçekmece, Küçükçekmece, Durusu, Terkos gibi göllerin oluşumu bir koy ya da körfezin önünün dalgaların getirdiği kumullar tarafından kapatılması yine dış kuvvet. Bafra deltasının oluşması ki akarsuyun getirdiği alüvyonları deniz kıyısında ve içinde biriktirerek özellikle oluşturduğu ovalar. Bu da yine dış kuvvet. İztuzu kumsalının oluşması yine kumsal ve plajlar dalgaların özellikle biriktirmesi sonucu oluşuyor. Kaldera gibi çukurluklar volkanik patlama sonucu oluşur. Volkanik patlama kısmı da iç kuvvetlere girdiği için E şıkkı doğru cevabımız olmakta. Evet, ikinci sorumuzda ülkemizde Büyük Menderes, Küçük Menderes, Bakırçay, Gediz gibi akarsuların özellikle Fırat, Dicle ve Kızılırmak gibi akarsulara göre akış hızının daha yavaş olmasında hangisi etkilidir demiş. Ki bir akarsuyun akış hızında özellikle o alandaki eğim önemli bir kriterdir. Ki eğimin azaldığı yerlerde akarsuyun akış hızı da daha az olmakta. Buna bağlı olarak aşındırma daha az ve yana doğru genişlemekte. Ama bunun yanında akış hızının fazla olduğu yerlerde eğim tabi fazla oluyor. Aşındırma derine doğru oluyor. Dar ve derin vadiler oluşuyor. O yüzden burada cevabımız D şıkkıdır.
Evet, üçüncü sorumuzda aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin ortalama yükseltisi ve engebelinin fazla olmasında yine bunun sonucunda çıkan bir özellik değildir şeklinde. Tabi ortalama yükseltimiz genç oluşumlu olduğumuz için toptan yükselme, bunun yanında çeşitli yer şekilleri hem işte yüksek hem alçak olması engebelilik kısmında değerlendirilebilir. Ki hemen hemen her yörede deprem riskinin fazla olması bu fay hatları genç oluşumla ama ortalama yükseltinin fazla olmasıyla ilgili değil, kırıklı yapıyla alakalı. O yüzden doğru cevabımız A oldu burada. Diğerlerine de bakalım. Hidroelektrik potansiyelinin fazla olmasında Türkiye'nin ortalama yükseltisi ve eğim engebesi önemli. Çünkü akarsuların yüksekten akması, yine eğimli alanlarda akış hızının fazla olması bu potansiyeli arttırır. Çığ, heyelan gibi olayların yine eğim ve engebenin fazla olduğu, yine yükseltiye bağlı olarak işte kar yağışının arttığı alanlarda çığ olayları yine eğim olacak, yükselti sadece etkili değil, engebelilik etkili. Heyelan da yine aynı şekilde. O yüzden bunu da alabiliriz. Akarsuların derine az önceki sorumuzda da bahsetmiştik. Özellikle derine doğru aşındırma eğimli, yüksek yerlerden akan akarsular için geçerli bir özellik. Kısa mesafelerde iklim değişikliğinin yaşanması engebe ile alakalı. Çünkü bir alçak bir yüksek olursa iklim kısa mesafede değişiklik gösterebilir. Evet, dördüncü sorumuza baktığımızda haritada numaralandırılmış şehirlerden 2 ve 3'te ulaşımın 1'e göre daha zor olduğunu söylemiş. Bu durum özellikle hangisiyle açıklanabilir? Ki bir de baktığımızda genelde dağlar kıyıya dik uzanır. Ve şu an bir numaralı güzergahta o graben alanlarında düz bir alandan gittiğimiz için yol yapım maliyetleri daha az ve ulaşım daha kolaydır. Bunun yanında 2 ve 3 numaralı alanlarda dağlık engebeli yerlerden geçtiğimiz için hem yol yapım maliyetleri yüksek hem de ulaşım zor, daha çok geçit, tünel gibi özelliklerle sağlandığı için o yüzden burada yer şekillerini almak mümkündür. Evet, 5. sorumuzda ülkemizin Akdeniz ve Karadeniz kıyılarında görülen kıyı tiplerinin benzer olmasında hangisi etkili olmuştur? Şimdi Akdeniz ve Karadeniz'in geneli için tabii farklı kıyı tipleri oluyor bu alanlarda. Geneli için biz boyuna kıyı tipini dikkate alıyoruz. Boyuna kıyı tipinin oluşması için de özellikle dağların kıyıya paralel şekilde uzanması gerekiyor. Bu da dağların uzanış doğrultusuyla, özellikle kıyıya göre de uzanış doğrultusuyla açıklanan bir özelliktir.
Evet, 6. sorumuzda ülkemizdeki buzul şekillerine yalnızca yüksek dağlık alanlara rastlanması ve kıyılarda bu buzul şekillerinin görülmemesinin temel nedenini dikkate almış. Tabi burada baktığımızda kıyılarda görülmemesi, bunun yanında yüksek dağlık alanlarda rastlanması, Türkiye'deki tabi bulunduğu alan itibariyle sıcak bir iklim görülmesi. Yüksek yerlere tabi iklim biraz daha karasallaşıyor ve sertleşiyor ama özellikle kıyılarda görülmemesinde ve yüksek dağlarda rastlanmaması, ikisini birlikte alırsak sıcak iklim kuşağına yakın olması burada önemli olacaktır. Ama sadece yüksek dağlarda rastlanması derse o zaman tabi özel konum şartları yükselti işin içine girmektedir. 6. sorumuzun cevabı A şıkkıdır. 7. sorumuza baktığımızda eski akarsu vadilerinin sular altında kalmasıyla oluşmuş Riya kıyı tipinden bahsetmiş. Türkiye'de Riya kıyı tipi dediğinde ilk akla gelecek yerler İstanbul, Çanakkale boğazlarıdır. Bunun yanında İstanbul'daki Haliç ve Menteşe, Muğla kıyılarında yine Riya kıyı tipine rastlanmaktadır. Ki burada İzmir Körfezi'nde enine kıyı tipi, bunun yanında Datça Yarımadası kısmında özellikle Muğla'nın olduğu kısımdan biraz daha güneye kalıyor. Tabi orada artık Dalmaçya kıyı tipinin olduğu alanlar var. Doğu Karadeniz'de boyuna kıyı tipi, Kuşadası Körfezi'nin olduğu yerde yine enine kıyı tipi dikkate alınabilir. Evet, haritada bazı dağlar verilmiş. Bunlardan hangisi volkanik özellikli değildir demiş. Kula Türkiye'nin en genç volkanı. Ki bunun yanında Avrupa ve Türkiye'de ilk jeopark alanı ilan edilmiş UNESCO tarafından. Erciyes yine volkanik dağları kısmında önemli bir dağımız. Nemrut yine aynı şekilde. Karacadağ aynı şekilde volkanik. Ama Akdağlar bir kıvrım dağıdır. O yüzden de biz burada doğru cevabın E şıkkı olduğunu, bir volkanik dağ olmadığını söyleyebiliriz. Dokuzuncu sorumuzda Batı Anadolu, özellikle Türkiye'nin batı kısmında kaplıca ve şifalı suların bulunması, bu alanın özellikle kırıklı yapıya sahip olması, fay hatlarının oldukça fazla olması, yani o alanın yer yapısı jeolojik yapısıyla alakalıdır. O yüzden doğru cevabımız C şıkkıdır. Evet, 10. soruda ülkemizdeki akarsuların özellikleri verilmiş. Bu özelliklerden hangisi ülkemizin sahip olduğu yeryüzü şekilleriyle açıklanamaz demiş. Ki akış yönlerinin genellikle doğu batı yönünde olması özellikle Türkiye'deki dağların uzanışıyla alakalı, genel uzanış doğrultusuyla alakalı. Batı Anadolu'da akarsuların denge profiline daha yakın olması yükseltinin az olmasıyla alakalı. Yıl içerisinde akım değişikliği Düzensiz rejime sahip olmaları iklimle alakalıdır. O yüzden biz burada bunu yer şekilleriyle bağdaştıramıyoruz. Yatak enlerinin fazla, enerji potansiyellerinin yüksek olması yine yer şekilleri, yükselti, eğim, engebe şartlarıyla alakalı. Aşındırma ve biriktirme faaliyetlerinin yine olması yer şekilleriyle de ilgili olmaktadır. O yüzden doğru cevabımız C, yani 3 numaralı öncüldür. Evet, diğer sorumuzda yine baktığımızda Türkiye ile ilgili verilen özelliklerden hangisinin oluşum bakımından daha eski olduğunu sormuş. Türkiye'de taş kömürü yataklarının oluşması Zonguldak ve çevresinde birinci jeolojik zaman. İstanbul ve Çanakkale boğazlarının oluşması dördüncü zaman. Tuz, petrol ve linyit gibi yatakların oluşması üçüncü zaman. Batı ve Orta Torosların yine oluşması ki orojenez sonucu oluşmaya başlamış bu alanlar yine Alp orojenez sistemine bağlı olarak 3'te oluşmuştur. O yüzden burada doğru cevabımız A şıkkıdır. Evet, diğer sorumuzda bir harita verilmiş. Buna göre eşleştirme dikkate alındığında hangisi yanlış eşleştirilmiş? Şimdi bir için falez demiş. Antalya ve çevresinde özellikle dağların kıyıya paralel uzanması ve kıyıdan başlaması sebebiyle falezlere rastlanır. Horst ve Graben kırıklı yapıya sahiptir. 2 numaralı alanda oldukça fazladır. 3. Rüzgarın oluşturduğu aşınım şekli olan mantar kaya, bitki örtüsünün cılız olduğu alanlarda karşımıza çıkmaktadır. İç Anadolu'da yine görebiliyoruz. 4. Delta demiş ki Bafra Ovası'nı vermiş. Özellikle Kızılırmak Nehri'nin oluşturduğu bir delta ovası. 5. Tombolo demiş ki biz Doğu Karadeniz'de tombolaya rastlamıyoruz. Tombolo dediğimizde Kapıdağ Yarımadası ilk etapta dikkate alınabilir. Sinop İnceburun Türkiye'deki en tanınmış tombolo örnekleri. Ancak Türkiye'de en fazla tombolo örneğinin Ege'de olduğunu da unutmuyoruz. Çünkü kıyının sığ olması ve birçok adanın bulunması özellikle o adaların karaya bağlanmasını kolaylaştırmış ama Doğu Karadeniz için alamadığımızdan dolayı E şıkkı olarak dikkate aldık bu sorumuzda da cevabı. Evet, burada yine genel bir tekrar etmiş olduk. Sorularımız kısmında yine yorumlarınızı bekliyoruz. Farklı yorumlarla tabii bize destek sağlamış olursunuz.